Elmas Televizyonu'nun Erdemir Demir Çelik Fabrikası'nın hurda alımları ile ilgili ısrarlı yayınlarından sonra Erdemir Demir Çelik Fabrikası Alım Satım Müdürü Bülent Bayraktar'ın göstermelik ziyaret turuna çıktı öğrenildi. Zonguldak'ın Karadeniz Ereğli ilçesinde hurda iş yapan firmaları ziyaret eden Bayraktar, "Siz şirket kurun, bir yıl sonra değerlendirelim. Bizim şartlarımız çok zorlaştı. Başka illerdeki fabrikalara hurda verin. Şahıs şirketiyseniz bu iş olmaz" diyerek adeta iş bilmez bir tavır sergileyerek firmalarla dalga geçtiği iddia edildi. Karadeniz Ereğli Demir Çelik fabrikalarında hurda veren iki firmadan bir tanesinin şahıs şirketi olduğunu unutan Bayraktar, iki firmanın dışında başka kimseden hurda almamak için adeta kılı kırk yararken diğer hurda işi yapan firmaların tepkilerine neden oldu. Zonguldak'ın Karadeniz Ereğli ilçesinde faaliyet gösteren Ereğli Demir Çelik Fabrikası demirin tonunu 4900 TL'den alırken Karabük'te faaliyet gösteren Karabük Demir Çelik Fabrikası demirin tonunu 4500 TL'den alması kafaları kurcalamaya devam ediyor. Sadece iki firmadan hurda alımı yapan Ereğli Demir Çelik Fabrikası arasındaki ton başına 400 TL'lik farkı Ereğli Demir Çelik Fabrikası'na hurda satan bu iki firmaya aktardığı ve Erdemir'in zarara uğratıldığı iddia edildi. Erdemir'in demir satan şahıs firmasının en büyük destekçisi, hatta kapı komşusu olduğu iddia edilen Gülüç Belediye Başkanı Gökhan Mustafa Demirtaş, Erdemir yetkilileriyle sık sık bir araya geldiği ve Erdemir'e demir satan şahıs firmasıyla gizli bir ortaklığı olduğu iddia edilirken, Gülüç Belediye Başkanı Mustafa Gökhan Demirtaş bu iddialar karşısında sessizliğini korumaya devam ediyor. Kamuoyu adına Ereğli Demir Çelik Fabrikası yetkililerine soruyoruz. Borsada olan bir firma olarak firmalar arasındaki ayrımcılığın sebebi nedir? Türkiye'nin en pahalı hurda alım fiyatını verip iki firmayla sınırlı tutmanın sebebi nedir? Kardemir demirin tonunu 4500 TL'den alırken Erdemir neden 4900 TL'den alıyor? Erdemir Alım Satım Müdürü şahıs şirketiyle iş yaptıklarını bilmiyor da mı? Şahıs şirketiyseniz bu iş olmaz diyerek firmalar arasında ayrımcılık yapıyor.